Roanoke Kolonisi, Kayıp Koloni. Yıl 1587, İngiltere'den Amerika kıtasına yeni bir koloni kurmak üzere 115 kişilik bir grup yola çıkar. Virginia kıyılarındaki Roanoke adasına yerleşirler. Koloninin başında John White adında bir vali vardır. Ancak koloni bazı zorluklarla karşılaşır. Yiyecek kıtlığı, yerli kabilelerle ilişkiler, çevresel koşullar. White, yardım istemek için İngiltere'ye geri döner. Ancak döndüğünde İngiltere ile İspanya arasında savaş başlamıştır. Bu yüzden Amerika'ya geri dönmesi tam 3 yıl sürer. 1590 yılında sonunda Roanoke adasına döndüğünde gördüğü manzara dehşet vericidir. Koloniden tek bir iz bile yoktur. Ne bir ceset, ne bir mücadele izi, ne bir canlı. Sadece bir ağaca oyulmuş tek bir kelime vardır. Croatoan. Bu kelime, bölgedeki bir yerli kabileye ya da yakındaki bir adaya işaret ediyor olabilir. Ancak ne Croatoan adasında ne başka bir yerde koloniden hiçbir iz bulunamamıştır. Kadınlar, çocuklar, erkekler, hepsi sanki buhar olup uçmuştur. Hiçbir zaman ne olduğu öğrenilememiştir. Teoriler arasında şunlar yer alır. Croatoan yerlileriyle birleşip asimile oldular. Yerli kabileler tarafından saldırıya uğradılar. Açlık ve hastalık sonucu dağılıp öldüler. Daha da esrarengizi, bazılarına göre doğaüstü bir güç tarafından ortadan kaldırıldılar. Bugün hala kayıp koloni olarak anılan Roanoke, Amerikan tarihinin en gizemli olaylarından biri olmaya devam ediyor.